Kadın dediğin hamaratsa içerikler Hamarat Essa'da. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size penye iplikten ev patiği yapımını anlatacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz, isterseniz bir adet pompon alabilirsiniz. Artık her tuhafiyede hemen hemen bulabileceğiniz şeyler. 7 numara tığımız, makas ve eksiltme yapacağımız yerler için kullanacağımız, bu olması şart değil tabii ki. İsterseniz ip geçişleri de koyabilirsiniz. Ve penye ipimiz bir adet orta kalınlıkta diyelim penye ipimiz bu şekilde. İsterseniz farklı bir penye iplikten böyle fiyonk da yapabilirsiniz. Bunun için de sağ köşedeki çıkartmalarımızdan ulaşabilirsiniz yapımına. Böyle iki tane pompon koydum görün diye. Ben pembeyi kullandım. Hoşuma gitti pembe. Ama yaparken size şunun üstünde duruşunu da merak ettiğim için bunu da o yüzden yanıma aldım. Şimdi bunları öncelikle kenara çekiyorum. İpimizi alalım. 15 adet zincir çekerek başlıyoruz. Bunu saymıyorum. 1, 2, 15 tane zincir çektik. Bu arada 37-38 numara için çalıştım ben. Eğer daha büyük numara yapacaksanız bu zinciri 15 değil de 17 yapabilirsiniz. İkişer tane arttırma genelde bir numara büyüyor, iyi oluyor. Şimdi 15 zincirde tığın başına ip almadan bu uçtakine değil bir sonrakine doluyorum. 4 tane dolgu yapıyorum buraya. 2, 3 ve 4. Şimdi ta ki şu uç noktaya gelene kadar sık iğne yapıyorum. Her bir zincirimize sık iğne. Şimdi şu baştakini zaten saymamıştık, o ilk yaptığımız yeri. Bu en uçtaki zincire bu sefer 5 dolgu doluyorum. 5 tane sık iğne yapıyorum. Burası bizim ayağımızın ön parmaklarımızın geleceği kısım olacak. Burası biraz daha geniş olacak o yüzden. 2, şunu da şöyle içeriden saklayıp devam ettirelim. 3, 4, ve 5. 5 tane sık iğne yaptım. Şimdi tekrar ta bu uca gelene kadar sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şimdi bitti. Artık burada ilk yaptığımız sık iğnenin, buraya 4 tane dolmuştuk biliyorsunuz. İlk yaptığımız sık iğnenin başından alıp ip kaydırma yöntemi yapıyoruz. İpimizi kaydırdık. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve her bir dolguma, bu 4 tane dolduğumuz kısım, topuk kısmımıza her bir dolguya ikişer tane doluyorum. Burada arttırma yapıyoruz. İkişer tane doluyorum. Her bir sık iğnenin başına. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Gördüğünüz gibi burada arttırmamızı yapmış olduk. Şimdi devam ediyoruz. Ta ki yine bu uca gelene kadar sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Şimdi en uç noktaya kadar geldik. Sık iğnemizi yaptık. Burada 5 dolgu dolmuştuk hatırlarsanız. Şimdi burası toplam 10 sık iğne olacak. Yani yine her bir deliğe çifter batıyoruz. 1, 2. Tabii penye iplerde şöyle göstereyim. İlla ki şu birleşmeler mutlaka oluyor. Yani ipim defolu diye düşünmeyin. Penye iplerde mutlaka ama mutlaka var bu. Şimdi örerken de şunu da söyleyeyim. Bu yamulmalar, kasılmalar diyeyim. Yani ne kadar doğru olur bilmiyorum. Bunlar zamanla zamanla düzeliyor. Yani ben bunu ilk ördüğümde de aynı sıkıntı oldu. Olmuyor diye düşünmeyin. Ördükçe o kendini düzeltiyor, toparlıyor. Bir kere de bir ayağınıza giydiğinizde falan kendini toparlamaya başlıyor. Şimdi ilk dolgumu doldum. İkinci dolgudan devam ediyorum. Yine aynı şekilde çifter doluyorum. Penye ipliğin örümü biraz daha zor. Diğer kadife ipliğe göre diyeyim. Kadife iplikten de bot yapmıştım. Yine onu da üstteki çıkartmalardan ulaşabilirsiniz görmek isterseniz. Desteklerinizi bekliyorum tabii ki. Şimdi çift çift dolmaya devam ediyorum. Toplam 10 tane sık iğne yapmış oluyorum. Burada gördüğünüz gibi yine arttırmamızı yapmış olduk. Burada yine uzun uzun çekmeye gerek yok. Burada yine ta bu uca gelene kadar sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şimdi burada dolgularımı bitirdim. En son birleştirme noktasını yine ip kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Burada artık iki zincir çekiyorum. Üste geçiş yapacağız. Burada bunu göstermek istiyorum. Burada şimdi üste geçişlerimizde, burada muhtemelen evet topuktan yine üste geçiş yapmışız. Üste geçişlerimizde şuradaki şu zincir hizasının görünmesi için alttan alım yapacağız. Onu da hemen şöyle gösteriyorum. İki zincir çektim, ip alıyorum.
Arkadan tığımı sık iğnenin içine sokuyorum. Arkadan, yani içinden zincirin içine değil de arkadan zincir boynunu alıyorum gibi düşünün. Çekiyorum. İkili trabzanda yapıyorum. Bu şekilde ne eksiltme ne arttırma, hiçbir uygulama yapmadan böyle devam edeceğiz. Burada gördüğünüz gibi şuradaki zincir şekli çıkmaya başlıyor. Burada hem üste geçiş hizası belli olsun hem de bir tabanlık gibi görünsün diye daha hoş bir görüntü oluyor. Bu şekilde iç boynundan alıyorum, arkadan önden çıkıp yine arkadan ipimi çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi burada herhangi bir eksiltme, arttırma, hiçbir şey yapmadan ta ki şu sıra sonuna kadar örelim. Evet, şimdi son sık iğnelerimi de, daha doğrusu sık iğne değil, son alttan alımımı da yapıyorum. Yaptım ve şimdi zincir çekerek çıktığım noktayı ip kaydırma yeri olarak kullanıyorum. Zincirin arasından batıp ipimi kaydırdım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şimdi burada ilk sırada trabzan yaptık. Çünkü şuradaki işlem daha düzgün görünsün, yukarı çıkış daha kolay olsun diye. Şimdi artık sık iğne yapıyoruz. Yine eksiltme ya da herhangi bir arttırma yapmadan direkt tüm bu uca gelene kadar sık iğne uyguluyoruz. Şöyle de bir göstereyim isterseniz yine de. Normal sık iğne uygulaması yapıyoruz. Herhangi bir eksiltme veya arttırma yapmadan böyle devam ediyoruz. Şimdi sona doğru yaklaşıyorken şöyle bilgi de vereyim. Benim başta gösterdiğim ipimi gördünüz. O ipten çok rahatlıkla bir çift patik çıkıyor. İki çiftten emin değilim. Daha önce hani tam bir ip bitirmediğim için bir şey diyemiyorum. Ben o ipliği 8 lira ortalama fiyatla aldım. Siz de 3 aşağı 5 yukarı o fiyatlara bulabilirsiniz. Renk seçenekleri tabii ki oluyor. Şimdi burada yine ip kaydırma yöntemiyle yukarı çıkıyorum bir tane zincir çekip. Pomponlarımı da şöyle söyleyeyim.
Çiftini 3,5 liraya aldım. Dediğim gibi daha ucuzunu ya da bir tık daha pahalısını da bulabilirsiniz. Bulunduğunuz şehirle, bulunduğunuz yerle alakalı da olabilir. Ben pomponlarımı 3,5 liraya aldım. İpimin de bir topunu gösterdim zaten. Şu an gördüğünüz gibi patiğimizin yarısındayım ve şu kadar daha hala ipim var. 2 tane patik çıkmayabilir ama 1,5 patik çıkabilir belki. Tam bir ip bitirmediğim için o yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Şimdi ikinci sıramızı da bitirdik. Üçüncü sıramıza geldik. Burada taban kısmındayız. Bir zincir çekip yukarı çıktım. Tekrar sık iğne ile devam ediyorum. Bu sırada artık eksiltme yapmaya başlayacağız. İlerliyorum. Şimdi sık iğnelerimi doldum. Uca doğru geldim. Burası ayağımızın ucu. Burada eksiltme yapacağımızı söylemiştim. Şimdi şurada ayak numarasına göre buradaki eksiltmelerinizi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben 12 tane sık iğne saydım. Onu da şöyle yapabilirsiniz, size kolaylık olsun diye söylüyorum. Bu orta noktamızı buldum. İkiye katladım. Şurası orta kabul etsem. Toplam 12 tane sık iğne sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saydım. Bu tarafa geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 burası. 6 da burası. Şimdi şurası bu tarafın altıncısı. Şöyle şununla göstereyim. Burası da bu tarafın altıncısı. Tekrar sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındakine bir tane ip de geçirebilirsiniz. Böyle bir çengelli iğneniz yoksa. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 yine çengelli bir iğne taktım buraya. Toplamda 12 tane ayırmış oldum. Burada şimdi artık eksiltme yapacağız. Eksiltme burada normalde sık iğne yapıyoruz ama eksiltme yaparken tığın başına ip alarak eksiltme yapacağız. Şimdi bu çengelli iğneyi taktığımı da sık iğneyle örüyorum. Yanındakine geçiyorum şimdi. Burası önemli. İp aldım. Normalde biliyorsunuz sık iğne doluyorduk. İpimi aldım. Yandaki boşluğuma geçtim. İkisini çektim. İki tane ipim kaldı. Bu sefer başına ip almıyorum. Yandaki boşluğa geçiyorum. İpimi çektim. 2 ve 2 olarak çekiyorum. Şimdi eksiltmemizi yapmış olduk. 2 taneyi teke indirdik. Tekrar gösteriyorum. İlk yaptığım işlemde tığın başına ip alıyorum. İkinci yaptığımda almıyorum. Şimdi tığın başına ipi aldım.
Boşluğuma battım. 2 de çektim. Bu sefer ip almıyorum. Yandaki boşluğuma geçtim. İpimi çektim. 2 ve 2. Gördüğünüz gibi eksiltmelerimizi yapıyoruz. Tekrar bir kere daha göstereyim. Tığın başına ip aldım. Yandaki boşluğa geçtim. 2'yi çektim. 2 tane ipim kaldı. Bunu almıyorum. İp almıyorum. Yandaki boşluğa geçtim. 2 ve 2. Gördüğünüz gibi artık burnumuz yuvarlaklaşmaya bu şekilde başlayacak. Üstteki sırada da yine aynı şekilde aynı tarz eksiltme yapacağız. İp aldım. 2 de çektim. İp almıyorum. Yandaki boşluğa geçiyorum. 2 ve 2. Ta buraya gelene kadar aynı işlemi uyguluyorum. 2 de çektim. İp almadan çektim ve çektim. İkili trabzan gibi olmuş oluyor. Normalde biliyorsunuz sık iğne ile yapıyoruz işlemlerimizi. Fakat eksiltme yaparken şu tığın başına ilk yaptığımızda tığın başına ip almayı asla unutmuyoruz. 2 tane tığım da yine kaldı. 2 çektim. 2 çektim. Gördüğünüz gibi burada yine şurada, burada da yine bunun olduğu yeri sık iğne dolmuştuk. Burada da yine aynı şekilde sık iğne ile devam ediyoruz. Yani bu çengelli iğnelerin arasında kalan kısımlarda eksiltme işlemi yapıyorum. Şimdi sık iğne ile yana geçiş yapıyorum. Artık ta ki sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi sık iğne ile devam ediyorum böyle. Yine sırayı bitireceğim. Ta ki şu eksiltme noktasına gelene kadar örelim. Şimdi sık iğne ile geldim. Devam ediyorum. Sık iğnelerimi yapıyorum. Şurayı da yapalım. Şimdi şurada eksiltme yaptığımız bölge şurası. Gördüğünüz gibi 2'yi teke indirmişiz. Şuradaki şu boşluğa da yine bir sık iğne doluyorum. Eğer dolmazsanız orası biraz daha böyle delik durur, çirkin görünebilir. Şimdi tekrar eksiltme kısmına geldim. İp aldım. Çektim. 2. 2 tane yine tığımın başında ip var. Yan tarafa geçerken tığımın başına ip almıyorum. Alttan çektim ipimi. İkili trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde tığımın başına ip aldım. Battım, çektim. İki tanesini çektim. Tığımın başında yine iki tane ip var. Yandaki boşluğa ip almadan batıyorum.
İkisini bir, ikisini de bir çekiyorum. Gördüğünüz gibi burun artık iyice şekil almaya başladı. Devam edelim. Son eksiltme. Şöyle de eğer hani bir karışıklık falan hissederseniz şuradaki düğümlerimizi de şöyle içeriye gizleyebiliriz. Toplamda 6 tane eksiltme yapmıştık. Bunu şu şekilde sayabilirsiniz. Bakın gayet belli oluyor zaten. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Üst sıraya geçince de 3'e düşmüş olacak. 2 eksiltmemizi teke indireceğiz. 2 eksiltmemizi teke indireceğimiz için üst sırada da toplam 3 tane eksiltme yapmış olacağız. Bu da size kolaylık olur. Eğer sayarsanız, karıştırırsanız kolaylık sağlar size. Yine en son artık ipimi de aldım. Çift trabzanda çektim ve bitti. Buradaki eksiltmem de artık bitti. Şimdi tekrar yine yana geçiyorum. Sık iğne ile burayı devam ediyorum. Eksiltmelerimiz bu sırada da bitti. Sıra sonuna kadar yine aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. Yine aynı şekilde işlemi yapıyorum. İp kaydırmayla yukarıya geçtim. Burada artık bir zincir çekeyim. Bunlarla işimiz kalmadı. Kafa karışıklığı yapsın istemiyorsanız eğer bunları çıkarabilirsiniz. Ve bu sırada artık hiçbir işlem yapmadan, eksiltme, arttırma vesaire hiçbir şey yapmadan tamamen sıra sonuna gelene kadar sık iğne dolgu yapıyoruz. Şimdi burada yine tekrar ipimizi kaydırma yöntemini yaparak bir zincir çekip yukarı geçiyoruz. Burada dediğim gibi sadece sık iğne, hiçbir arttırma eksiltme yapmadan sık iğnemizi yaptık. Bu en üst ve bitiş sıramızda daha tok, güzel, şöyle daha daha kalın bir görüntü olması için burayı komple ip kaydırma yöntemiyle geçiş yapacağız. Hemen onu da gösteriyorum. Bir zincirle yukarıya çıktım. Yandaki boşluğuma burayı biraz daha sıkı ipinizi çekerek yaparsanız boğaz kısmı biraz daha toplanır. Daha tok güzel bir görüntü sağlar. Normal aynı şekilde battım, ipimi kaydırdım. Yandaki boşluğa battım, ipimi kaydırdım. Yandaki boşluğa battım, ipimi kaydırdım. Gördüğünüz gibi battım, ipimi aldım, kaydırma yaptım. Battım, ipimi aldım, kaydırma yaptım.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edip artık ipimizi koparacağız. Önündeki süsleme kısmına geçeceğiz. Hemen bitirip geliyorum. Şimdi burada artık en son kaydırma işlemini de yaptım. Burası bitiş noktamız. Burada şöyle bir şey yapıyorum. Daha güzel bir görüntü oluyor. Tığımdan ilmeğimi çıkartıyorum. Şu arkadan buraya da şuraya, buradan herhangi bir yerden şu ilmeğimizi içeri doğru alıyorum. Şöyle içeri doğru çektim gördüğünüz gibi. Burada bir zincir çekip şöyle ipimizi sıkılayarak şöyle gördüğünüz gibi daha güzel oldu. Burada artık ipimizi kesiyorum. Bıraktım. Çektim. Gördüğünüz gibi patiğimiz şekil aldı. Şimdi bunu da içten şöyle yine klasik ip gizleme yöntemiyle gizleyerek fazlalığı kesebilirsiniz. Şimdi bununla çok uğraşmayacağım ben. Bu içeride kalsın. Şimdi gelelim süslemesine. Burada tamamen sizin zevkinize, isteğinize kalmış süsleme. Ben böyle büyük pomponları sevdiğim için tekine bunu yaptım. Bunda da çok kolay. Hiçbir şey yok. Şöyle ucunda iki tane iplik oluyor zaten. Şöyle aralarından geçirerek içeriden bağlıyorsunuz. Bu şekilde üstünde sabitlenmiş oluyor. Böyle de yapabilirsiniz. Buna çıt çıt alıp şuraya çıt çıtın bir ucunu silikonla yapıştırıp diğer ucunu da buraya yapıştırırsanız eğer, direkt yapıştırma yöntemi de yaparak yıkayacağınız zaman da direkt çıt çıtından çıkartıp da kullanabilirsiniz. Şu da şöyle farklı bir renkte, hoşuma gitmişti, almıştım böyle. Ya da isterseniz şöyle, ben sarı ipten şöyle bir fiyonk örmüştüm. İsterseniz de bunu bu şekilde buraya sabitleyerek şöyle, ben böyle büyük aksesuar ya da böyle işte pompondur. Yani böyle eşyanızı tamamlayıcı şeylerde böyle büyük görselleri seviyorum. Bilmiyorum, hoşlanıyorum. Tabii ki bu zevk meselesi. Siz bu kadar büyük sevmiyor olabilirsiniz. Bunu daha küçük de çalışabilirsiniz. Ben şimdi tekini zaten bunu yaptığım için diğerini de bunu göstermek istiyorum size. Bunu şimdi buraya sabitleyeceğim. Şöyle iki kat yaptım. Herhangi bir dikiş ipliğim ve dikiş iğnem geçirdim, hazırladım. Buradan herhangi bir noktadan dikişinizi yapıp bunu buradan sabitleyeceğiz.
Ben bunu bu şekilde sabitleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyongumu sabitledim. Bence çok şirin oldu, çok güzel oldu. Sarı renk çok hoşuma gitmişti zaten. İki farklı süsleme tekniğiyle size bu patiğimi bugün anlatmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenilerinizle desteklerseniz çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.